Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Şimdi babayı buradan kaldıracağız, limoni babayı. Ama elimdeki kuşu elden açacağız arkadaşlar. Çünkü konuyor bu. Bu koyu limon konuyor. Bakın baba kalksın, görün babayı. Bakın şimdi bir de bunu atalım. Heh. Mecburum arkadaşlar. Çünkü yerden kaldırıyorum. Şuraya gidiyor, konuyor. Sonra kalkıyor uçuyor ayrı. Buraya konuyor. Ama beni üzüyor arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen videoya başlamadan önce abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyelim arkadaşlar. Şu anda İzmir'de rahat 40 derece var arkadaşlar. Öyle bir rüzgar esiyor ama alev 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 esiyor arkadaşlar. Bu yavrular da, bu kuş da teminden beri susuyordu gık gık yapan. Bakın arkadaşlar. Bu iki yavru TGF'nin, bu da torunu TGF'nin, Türkiye Güvercin Federasyonu markalı kuşun. Bunun dövmüşlerdi arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz. Bu kardeşi o erkek, bu dişi büyük bir ihtimal. Bu da erkek arkadaşlar şu. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Bakın limonlarda siyahlık olduğu zaman kuyruğunda, ensesinde böyle, bunun kuyruğunun ucunda siyahlık var. Bu erkek. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Onları da sonra indiriyorum aşağıya arkadaşlar. Ne zaman indiriyorum? Kuşları açıyorum ya burayı. Toprak kum yesinler diye. Gece zaten kümeste yatıyorlar arkadaşlar. Orası tehlikeli onlar için. Ama bizim kuşlar yok piyasada. Allah, nereye gittiler? O tarafta uçuyorlar. İGF'nin bir tane çıktı arkadaşlar. Yavrusu bu. Baba limonun da, uçan baba limonun da iki yavrusu çıktı. Bakın dişisi gitti şimdi, bak nasıl öter dişi orada, bak bak. Bak keçe baş. Bir tane de İGF'nin çıktı arkadaşlar. İşte orada İstanbul Güvercin Federasyonu'nun yavrusu bu. Yani sizin anlayacağınız şu kuş bir türlü yumurtlamadı. Bilmiyorum neden yumurtlamadı ama. Oo, bu da burada, bak bak bak. Bak. Bak çakar almaz da orada.
Evet dostlar. Kuşlarımız şu anda uçuyorlar işte yani. Zaten bir şey yaptıkları yok şu anda da. Çekiyor işte. Çekiyor olsun adı. Video çekelim arkadaşlar, video. Şimdi yaz geldi. Zaten videolar artık az seyrediliyor. O yüzden yine de diyorum video yapayım. Dün yapmadım mesela. Açtım kuşları ama video çekmedim. Ya bunu bulamadım, hata yaptım. Yine bu buraya engel alıyor bizim şeye de. Kümese de burada. Bunda da şey göremiyorum fazla arkadaşlar. Mandalina aslında geçen sene de vardı. Evveli sene de vardı da belki arka taraflardadır. Ama limonumuza bir maşallah isterim arkadaşlar. Bu limonumuz bozuk. Bakın arkadaşlar, her şey Allah'tan işte. Bak burada da şey çıkmış. Semizotu, bunlar kuşlara. Bunu keseceğim, doğrayacağım, kuşlara vereceğim. Doğa bize her şeyi veriyor arkadaşlar. Yeter ki biz kıymetini bilelim. İyi, güzel uçuyorlar maşallah ya. Vallahi görünüyor mu? Görünüyor. Görüyorum da iki tane nokta görüyorum burada arkadaşlar ben şu an. İnşallah bu sene suyumuz yeter ya. Bir su sıkıntısı var Türkiye genelinde ve İzmir barajlarında arkadaşlar. Allah yardım etsin. Yağmurlar da yeterince yağmadı aslında. Kışın çok yağdı buraya yağmur da tabi. Buraya yağması da önemli değil ki arkadaşlar. Baraj bölgesine yağması önemli. Bakın bakın. Kalkmıyor, bakın bakın. Ah lan. Yine kalkmadı ya. Allah'ım ya Rabbim bu kuşlardan. Arkadaşlar benim burada tek çarem kuşlara elle atmak, elle. İstiyorum ki böyle yerden kendi kalksın veya bir yerden. Yok abi yok. Kalkmıyorlar işte bak. Bu kuş nasıl uçuyor? Bu da İstanbul Güvercin Federasyonu olan erkek işte o da arkadaşlar. Nasıl sinir olmayayım ya, değil mi? Nasıl kızmayayım? Hadi be çıkın, naz yapmayın.
Bakın nasıl geliyor, bakın bakın. Baba limon bu. Yok o dişi, o dişi. Buraya. Baba limon. Gel buraya baba. Bu dişi, bakın o da geliyor. Gelemedi. Bu dişi yumurtlayacağım diye bekliyor ama. Bilmiyorum arkadaşlar. Şurada çıktı mı yavrular? Aha. Çıkmış arkadaşlar. Tabii karanlık olduğu için size gösteremiyorum da. Bakayım. Vallahi ikisi de çıkmış. O kuşun oradaki dişi şeyin yavrunun, büyük olan yavrunun kardeşleri çıkmış arkadaşlar. Çok güzel baktılar ona ya maşallah. Baktılar da yavru erken atlayınca şimdi şu yavruları da çıkardım arkadaşlar. Çünkü onlar da artık toprak kum yiyor. Bunları da getirelim. İyi maşallah ama iki tane çıkmış arkadaşlar. Bak bak. Efendim. Tamam abi, alabilirsin. O da burada abi. Benim kuşlar açık da. Gel bak abi. Bunlar yavrular ya. He. Kuşlar açık. Kediden korkuyorum abi.
Burada gezen çok.
Bir tane var. Baksana seslere. Ha. Ha.
Hadi. Hadi gidin bakayım.
Ananızın yanına.
Yok kum toprak yiyecekler ya.
Ha birisi alem kulüp. Erkek kabarıyor.
Ötüyor işte öyle geziyorlar.
Ha.
Bunlar satıldı abi, bunlar Kocaeli'ye gidecek de.
Bunlar mı?
Bu yavrular
Ha.
daha bir 10 günü var, 15 günü var.
Ha.
Yani 15 otobüsle ya Almanya'da gönderiyorum ben.
Neyle yolluyorsun? Allah Allah. Çok helal olsun.
Valla Almanya'da İstanbul'da bir arkadaş var. Almanya, Avrupa, bütün şeye, İngiltere, Fransa. Biz ona gönderiyoruz, o oradan onlara gönderiyor.
Gidiyor yani.
Daha bunları açmadık ya. Bunlar rahatsız biraz. Hastalık doluyor bizim abi bunlarda.
Yapma ya. O da bir felaket ha.
Abi bir ayda vallahi 7-8 bin lira ilaç parası verdim.
Doğrudur.
Yoksa kaybederiz.
Hı hı.
Ölürler.
Kaça gidiyor tanesi?
Kuşların mı?
Ha.
Kuşuna göre değişiyor ya.
Hepsi aynı cins değil mi bunların abi?
Değil değil. Bunlar sarı, öbürsüler beyaz. Kuşuna göre fiyat değişiyor ya. Adamına göre de değişiyor.
Euro da istersen.
Yalnız Almanya hep ucuz. Hep pazarlık. Türkiye'de yok bak.
<laughs>
Bak İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da sırf pazarlık.
Onu da biz alıştırdık ha. Onu da söyleyeyim.
Adamlar pazarlık yapıyor, Alman mı?
Öyle, öyle, öyle.
Ama şimdi kızdığım ne biliyor musun?
Ha.
Bana diyelim 2000 lira veriyor, 3000 lira.
Ha.
Gönderme parasını 5000 lira veriyor, ses çıkmıyor.
Ha. <laughs>
Anladın mı? Tırla gidiyor bunlar oraya.
Ha.
Bulgar'a kadar tırla gidiyor, Bulgaristan'a kadar.
Ha.
Oradan sonra yok yine tırla. Tır aktarma yapıyor oraya. O kırılır abi. Kamyona bir lira karda kaldı. Evet dostlar.
Ama buraya gelirse kuş vermem.
Tamam, senin olsun gelirse.
Ama ben çoktan gelmiş ki ama başka vermem.
İnemiyor. Limon dişi inemiyor.
En kızdığım kuş tipi arkadaşlar. Buraya inemiyor. İniyor, zorlanıyor. Öbürsü yine hiç o şimdi inecek şeye pergüle pergüleden kümesin üstüne. Kümesin üstünden kapıdan içeriye. Vallahi ikincisi de çıkmış şeyin. İki yavru da aynı gün bak ne güzel. İşte en şey güzel tarafı bu arkadaşlar. İki yavru aynı gün çıkarsa ikisi de aynı mayayı alıyor. Anlatabildim mi? İkisi de mayayı aynı alıyor. Çünkü iki gün sonra bir gün sonra çıkan kuşlar biri daha ufak kalıyor. Ne hikmetse. Ama bakın bu şeyin TGF'nin beslediği iki yavru, bak şu yavru ve şu ortadaki yavru, ikisi de aynı büyüklükte. Onlar da aynı çıkmışlardı aynı gün. Açacağım. Onları da bir sonraki videoda açacağım arkadaşlar. Ya gıklama denilen şey bir hastalık değil arkadaşlar. Gıklama olmuş ya benim iki kuş sağ olsun Ziya Güneş yazmış işte kalabalık kuş olursa hastalık, o bir hastalık değil Ziya. Ziya Güneş teşekkür ederim söylediğin için ama o bir hastalık değil. Gıklama nedir? Kuş strese girdiği zaman yapar arkadaşlar. %80, %90 strese girdiği zaman o gık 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 yapar. Boğazına bir takılır bazen, bazen buğday bir şey takılır, o ayrı. Ama öbür türlü hastalık değil gıklama, onu unutmayın. Şimdi mesela yok o ilacı veriyorum mesela yarın 7. gün 7 gün verilmesi gerekiyor. Hepsine veriyorum bakın. Birine değil hepsine veriyorum. Neden? Herhangi bir şey olduğu zaman bulaşıcı bir şey olmasın diye arkadaşlar. Bilmiyoruz tabii ne olduğunu. Bizim kuşun içine kuş da girmiyor ama. Mesela bunlarda limonlarda yok bakın. Çünkü bunların buğdayı da ayrı, ayrı arkadaşlar. Bunların buğdayı, yemlikleri hep ayrı. Bunu sizler de yapın yani. Şimdi benim kuşlarım tamam. Beyazlarda da bir şey yok ama olsun. Bir taraftan bir şey olursa Allah korusun, bir taraftan bir taraf sağ kalsın arkadaşlar. Sağlam kalsın. Bilmem anlatabildim mi tedbirimi?
Kudurtuyor köpeği, yavru köpeği. Şu mesela, şu dişi. Bu dişiye şimdi İstanbul'dan aynı kümesin erkeğe geliyor arkadaşlar. Bunun erkeği ilk geldiğinde öldü. Bu dişinin erkeği öldü. İstanbul'dan ona erkek geliyor arkadaşlar. Ön perçem ama aynı kümesin kuşu yani. Gelen de aynı kümesin kuşu. Yani onu bir değişiklik yapmadık arkadaşlar. Yani bir değişiklik yok. Aynı kümesten bir erkek geliyor arkadaşlar. Yani onun geldiği kümesten. Bu normalde Ankara'dan. Ankara'dan bir abinin kuşu. Ama onun damarı İstanbul'da bir yerde. Bir arkadaş da sağ olsun. Bir tane ön perçem erkek gönderiyor onu haftaya inşallah. Getirteceğiz kırmızılarla beraber. O dişiye hiçbir erkeğe vurmuyorum ben arkadaşlar. 15 kuyruk o dişi. <coughs> Yani neden vurmuyorum diyeceksiniz ki niye yapıyorsun öyle bir şey. Aynı damarı devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. Aynı kanı. Aynı kanı devam ettireceğiz inşallah. O gelen erkekle. Ön perçem bir erkek. İşte böyle arkadaşlar. Kuşlar yesin bol bol kum, toprak. Yavrular da bakın artık yeme düştü zaten onlar. Of düştü. Beyaz dişi. Beyaz dişi düştü kapıdan arkadaşlar. İki video yapalım ayrı ayrı ya. Bir limonları yaparız, bir şeyleri.
Bu ne ya? Ne yapıyor bu çocuk ya? Allah'ım yarabbim, bir fırlama çocuk ya. Yavrular hepsi yiyor arkadaşlar. Hiç şey yapmıyorlar. Kumu çok seviyorlar. <laughs> Bunda gitti küçük yavrularla bakın suyun yanında. Su içecek ama su doldurdu mu öğrendi ama dur bakayım. Ya suyu niye bu kadar çok içiyorsunuz siz anlamadım ha. Vallahi var gerçi su, bir litre su var ya. Ne oluyor baba limon? Dişi dişi. Ankara'nın öz evladı. Gel buraya be dişi. Ulan dişi. Düşmesin yavaş. Tutulmuyor, elle de tutulmuyor arkadaş. Şu kuş yumurtlayamadı. Bilmiyorum neden yumurtlamadı. Dişi dişi. Çarpacak. Valla bizim ekran yine kararmış arkadaşlar. Kum yiyin kum. İnşaat kumu arkadaşlar. Kuşları zımba gibi yapar bakın. Daha ön tarafta yarım çuval, çeyrek çuval var bende. Geçen gün iki kova döktüm buraya. Hepsi yiyor işte. Bu dişinin iki yavrusu çıkmış arkadaşlar. Bu kim? Baba Limon'un dişisi. Baba Limon nerede ya? Onu göremiyorum ben ha. Ha burada bakın şunu. Şu Baba Limon'un yavaşlık. Şu Baba Limon'un bakın şimdi. Baba Limon'un iki yavrusu çıkmış arkadaşlar. Yavaş Baba Limon yavaş. Çarpıyordu vallahi temin.
İki yavru ondan var. İki yavru, bu yavruların yavrunun kardeşleri çıktı işte. TGF'nin torunundan en üstte. Bir yavru da İGF'nin yavrusu var arkadaşlar şu anda. Halde hazırda. Ha, bir tane de burada var. Bu da Ankaralı bir amcanın, rahmetli <laughs> amcanın kuşunun yavrusu. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Yalnız sucuk gibi olmuş. Yavruşu görüyor musunuz arkadaşlar? Ankara'nın öz evlatlarından bu da. Ankaralı Turgut rahmetli oldu. Bu da Ankaralı. Allah rahmet eylesin Ankaralı Turgut'a da. Bakın ben bunu unutmuşum arkadaşlar. Dün gördüm ya, dedim ne olmuş maşallah maşallah la kuvvete illa billah bu kuşa. Büyümüş arkadaşlar ama çok sıcak çok. İnanın ortalık var ya yanıyor. Bakın burada da var iki tane şampiler. Yukarıda var maşallah. Şu dişi yatmayı bekliyor. Ne bekliyorsa bilmiyorum, yumurtlamayı. Kuşlar böyle işte arkadaşlar. Havalar sıcak. Çok sıcak arkadaşlar. Şu an 35 dereceden aşağı değildir yani. Bakın esiyor mesiyor ama ağaçlar görünüyor mu bilmiyorum. Rüzgar da var havada ama 35 derece sıcaklık var şu anda. İzmir'de. İzmir zaten hep sıcak be arkadaşlar. Yaz kış sıcak İzmir maşallah. Bunun dişisi yumurtlamadı. TGF'nin bilmiyorum neden yumurtlamadı. Bak akşam oldu mu gık gık. Gündüz akşama kadar bir şey yok ha. Akşam oldu mu gıklıyor kuş. Bir tane kaldı zaten. Diğeri sesini çıkarmıyor da.
Limoni candır, gerisi heyecandır dostlar. Beyaz da candır. Aynen, gerisi heyecandır. Bak beyazlar bekliyor da benim ekran kararıyor da aslında normal çekiyor arkadaşlar. Videoyu çekiyor da kararıyor. Korumaya mı alıyor? Ne abi bu iPhone 7'ler bilmiyorum. Bu bir reklam değil tabi. Sana banlamasın bizi YouTube. Havalar çok sıcak arkadaşlar. İnanın ben şimdi bu kapıyı bunların şurada eski bir kapı var bakın şurada. O şey arkadaşlar sineklik, normal bizim ev kapılarının sinekliği, onu burada olduğum günlerde kapıyı açacağım, boydan boya dayayacağım, o şeye tam oluyor kapısına, kümesin, büyük kümesin. Çok sıcak arkadaşlar. Geliyorum ben sabah açıyorum mesela kümesi kontrol etmeye, yanıyor ortalık ya. Ortalık yanıyor. Ya bu Temmuz Ağustos böyle geçecek. Eylül'den sonra serinler havalar. Yani Temmuz Ağustos'u atlattık mı Allah'ın izniyle karada kuşlar içinde ölüm yok arkadaşlar. Sıcaklardan yana diyorum yani. Çünkü yavru bakamaz arkadaşlar. Temmuz Ağustos'ta zor. Zaten ayırmayı bile düşünüyorum yani bu limonlara şimdi bir yer daha yapıyorum ben, yapacağım burada. Malzemeleri getiremedim bir türlü. Öbür evde işlerin son şeyleri var işte. Rutuşları var, onları bitirelim. Zaten 2 gündür de misafir var, oraya gidemiyoruz. Balkon korkulukları takıldı. Bir camları takılsın. Ondan sonra Allah'ın izniyle buraya tekrardan buraya yöneleceğiz arkadaşlar. Sonra buranın işte bu duvarlar var. Bakın bu duvarlar boyanacak, boyanacak. Pergüle mergüle şey olacak. Ne onun adı? Cila olacak. Zımpara olacak. Şimdi arkadaşlar biz bunları kapatalım. Nasıl olsa öbürsünleri de açacağız şimdi. Onlar girecek içeri be ya. Hemen girecekler hemen. Gel gel gel. Nereye gitti erkekler? Allah Allah. Erkeği göremiyorum ama. Geçin hadi geçin.
Efsane. Hadi lan keçi başlar. Haydi. Lan vallahi şeyi unutmuşuk arkadaşlar, videoyu. <laughs> Vallahi unuttum. Neyse arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.